Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere S P K Yönetim Kurulu üyeleri son olarak resmi gazetede yayınlanarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla atanmıştı. Bu haftada yeni bülten açıklaması bekliyorduk. Yeni halka arzı gelecek diye bekliyorduk. S P K bültenine her gün bakmaya devam ediyoruz zaten. S P K Başkanı Sayın Gönül'den yeni bir açıklama var. İki aylık bir süreç var önümüzde diyor arkadaşlar. Şimdi biz de hep ne diyorduk? Ya kaç ay oldu? Yeni halka arz onayı gelmedi. Bir ayı geçti diyorduk. S-, S P K'nın bültenini sürekli olarak yenilemeye devam ediyorduk. Başkan, S P K Başkanı Sayın Gönül bugün Adana'da açıklama yapmış. Bu yıl kalan iki ayda halka arzlar muhtemelen devam edecek. Dosyaları inceliyoruz demiş Sayın İbrahim Gönül. otuz civarında yeni halka arzı yaptıklarını bu yıl için bahsediyor ama geçen yılda elli altı civarı bir halka arz onayı yapılmıştı. Bu yıl ne yazık ki yönetim kurulu üyelerinin eksikliğinden dolayı geç olarak, geç olarak onaylanmasından dolayı bülten halen gelmemişti arkadaşlar. Halka arzlar muhtemelen devam edecek. Dosyaları incelemeye devam ederiz diyor. Önümüzdeki iki aylık süreçten bahsediyor ve neredeyse Türkiye'deki her haneye girdik diyor S P K olarak. Herkes sermaye piyasalarına katıldı. Yeni yatırımlar yapıyorlar, borsaya giriyorlar diyor. Yıllarca bir buçuk iki milyon civarında olan yatırımcı sayısı pandemiden sonra sekiz buçuk milyona kadar çıktı. Doğru. Bunda halka arzların çok büyük rolü var. Halka arz sayısı önceki sene elli iki, daha sonraki sene elli dört rekor kırdık. Bir sene içerisinde toplam elli dört şirketi halka arz etmeye haftada bir şirketten fazla halka arz yaptığını söylüyor. E bu sene ne yazık ki biliyorsunuz şurada otuz bir şirket bu sene halka arz edildi. otuz otuz bir şirket. E bunların on yedi on sekiz tanesi halen arz fiyatının altında. Taslak izahnamesi oluşmuş. Atam onaylanmayı bekleyen onlarca şirket var. Yüzü geçti. Bizim de dört gözle beklediğimiz tabii ki şirketler var. S P K Başkanı Sayın Gönül'ün yaptığı açıklama güzel ama tabii ki öyle bir bülten gelecek. Öyle bir bülten gelecek ki ne halka arzlar olacak, ne onaylar olacak. O fonlar, o bedelli bedelsiz onayları, o cezalar özellikle. Biliyorsunuz bugünlerde şu yasa dışı bahisle alakalı da bayağı bir çalışma var. Belki de bu borsayla alakalı yapılan şu dolandırıcılık haberleri çok gelmeye başladı. Tuncay Turşucu özellikle çok konuşuyor bu konu hakkında. Umarız onlara da bir ceza gelir tabii ki. Sayın İbrahim Gönül'ün son dakika açıklaması sizlerle paylaşalım dedik. Yarın çarşamba bakalım bülten gelecek mi? Büyük ihtimal perşembe gelir diye düşünüyoruz. Biz buradayız. Görüşürüz.